3, 2, 1, merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba. Evet Kuzey, ne yapıyoruz? Bilmiyor musun? Peki. Arkadaşlar, hani bazen mesela kızların yapıp erkeklerin yapamadığı hareketler var ya. Mesela bakın şimdi. Ben böyle elleyebiliyorum. Ama şimdi Kuzey'e bakın. Hadi Kuzey. Gel bakayım. Hadi gel gel. Evet, Kuzey böyle deniyor. Bir de bakın şimdi. Bizim bir şeyimiz var Kuzey'le. Şöyle ayağımızı alıyoruz. Ondan sonra. Bunu da böyle. Ama iki ayak burada böyle duracak yani. Bakın şimdi. Hadi. Hadi yap. Bakın, gördünüz mü? İki ayak üstte. Ve şimdi Kuzey. Ay çok yarabbim. Bir dakika, bir dakika. Bak, ayağını görmek istiyorum. Ayağını görmek istiyorum şu anda.
Bu bozuldu ama.
Bozuldu, düzelt hadi.
Bakın yine böyle oldu.
Hayır. Uyanıklık yapma, ayaklarını düzelt. Hadi. Hadi, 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 hadi.
Ah!
Ay, halının üstünde yap istersen. Evet bakın. Hop, ikisi de üstte oluyor. Ya bir dakika dur, yavaş. <laughs> Aa, Kuzey.
Arkadaşlar bir de şu var.
Hı.
Evet, şu derken bir hareket olarak değil.
Bebeklik oyuncağı. Dın dın dın. Merhaba bıdık.
Bu benim kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor.
Hadi dans. Hadi dans.
Gökkuşağının renklerini severim.
Bir dakika, şu kulak şarkısı.
Ya Kuzey, bebekken bu kadar oynamadın sen onunla ya. <laughs> Hadi bir de dans et. Kuzey dansıyla kapatıyoruz. Bye bye. <laughs>